Her şey bir kıvılcımla başladı. Senin sayende. Kararlılığınla, sabrınla bu ateşi sen besledin, değiştirdin, büyüttün. Ama değişim düz bir yol değil. İlerlemeye devam etmek gerek. Yolundan şaşmamalı, zorluklar karşısında yılmamalısın. Düştüğünde ayağa kalkmalı, yenilgiyi kabullenmemelisin. Potansiyelini arttırarak büyük değişimlerin önünü açabilirsin. İşte seni farklı kılan bu. İşte bu yüzden zorlukların üstesinden geleceksin. Dirençlisin. Sıradan değilsin. Koşulların mükemmel olmasını beklemez, bahaneler üretmezsin. Hep ilerlersin. Durmadan mücadele edersin. Enerjini öyle bir odaklarsın ki yıkılmazsın. Olağanüstü bir performansla dev adımlar atacak güce sahipsin. Ve bu daha başlangıç.